Bekle bekle, biraz kalama istersen. Kasıyor gibi.
Evet arkadaşlar. Kardeşim güzel bir balık bindirdi. Bu da bayağı onun heyecanlıyla.
<laughs>
Ha, geldi mi?
İki defa vurdu.
Evet. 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 Oho ho ho, güzel. Güzel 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 güzel.
Bir defa vurduk, alamadık.
Hadi. Dur ben kepçeyi çıkartayım sana ya. Niye ağzımı açıyorum? <laughs>
Of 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 maşallah. Hacı abi kepçeyi getir kuzu.
Ne geldi?
Kuzu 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 kuzu.
Hadi bakalım.
Oo, iki tane hem de.
Ya dur.
Aslanım be, işte budur.
Oh. Hadi bakalım.
Evet.
İnşallah.
Güzel bir palaz. Palazlar geziyor aşağıda. Boş bırakma.
Aynen.
Evet.
Vurdu ya, iki defa vurdu, alamadı. Ya iğneden ya bir şeyden bilmiyorum.
Of. Hacı abi senin şeyler.
Sıkıntı yok.
Biri önden almış, biri arkadan almış.
<laughs> O ne lan?
<laughs> Biri önden, biri arkadan. Ama karıştırmasın şöyle de. Kepçeyi uğraştırırız.
Hadi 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 alır.
Vurdu ya, hissettim.
Slow aksiyon ver biraz daha.
İki defa hissettim. Şunu iğneyi alamıyorum herhalde, ters çevireceğim ya.
Şeyi versene.
Hangisini atladı lan? Glow'a mı?
İkisi ha glow.
Sen şunu çeksene bir. Tutuver de. Aldın mı?
Şunu aldım.
Dur ben sana bir kova vereyim. Sen şunu var mı?
Kova var. Var.
Ha, tamam. Şuna basma da şu kenarına. Kapanıyor.
Evet, iki kuzumuz.
Hey be kardeş.
İyi geldi ikisi birden ya.
Evet.
O iki kanca da birden girmiş ağzına.
Asistlerin ikisini de almış ya.
<laughs> Bildiğin yutmuş asistleri var ya maşallah.
Maşallah.
İkisi de tek hamlede geldi.
Boyutları iyi.
Şey yapalım sen yani ya.
Allah.
Ben şunu çıkarayım.
Evet. Arkadaşlar güzel iki tane kuzu palazı aldık. Sabah bunun için çıkmıştık ava. Hedef balık buydu. Bunu aldık. Yani mercana gitsek mercan alırdık. <laughs> Hedef balık.
<laughs> Kuzu niye niyetlendik?
Yani kuzuya niyetlendik.
Neyse o.
Kalbimiz temizmiş. <laughs> Balığımızı aldık. Arkadaşlar av devam ediyor. Tekrar bağlanırım. Hoşça kalın.